Merhaba arkadaşlar. Fonksiyonlar testi test 1 başlayalım birinci sorudan. F A'dan B'ye tanımlı fonksiyonu için 1 A tanım kümesi, B görüntü kümesi, F A değer kümesi ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlarım F A'dan B'ye tanımlı. Burası tanım kümesidir. Hemen yazalım. Burası değer kümesidir. Eğer FA eşittir B gibi bir ifade olsa idi burası tanım olurdu. Bu gittiği yerde görüntü olurdu. Ama böyle bir eşitlik ne yapmamış? Vermemiş. Sadece A'dan B'ye tanımlı olarak verilmiş. Dolayısıyla A tanım kümesidir. Gittiği yer B değer kümesidir. Görüntü kümesi değildir. Yanlıştır. FA değer kümesidir demiş. FA arkadaşlarım aynen şurada söylediğim gibi FA eşittir B olur. Ama burada eşitlik vermediğinden dolayı değer kümesi değildir, görüntü kümesidir. O yüzden bu maddede yanlıştır. Yalnızca 1 olmalı. Ok gittiği zaman burası tanım, burası değer. Eşitlik olduğu zaman burası tanım, gittiği yerde görüntü olmalıdır. Geçtim ikinci soru. İfadesini bir fonksiyon belirttiğine göre x sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? 9, 7, 4, 3 ve 1. Şimdi arkadaşlarım tanım kümesindeki bir eleman değer kümesinde birden fazla elemana ne yapamaz? Gidemez. Atıyorum 1. Burada nereye gitmiş? A'ya gitmiş. Aynı zamanda 1 atıyorum B'ye ne yapamaz? Gidemez. Neden? Atıyorum ben saat 1'de. Hem A'nın yanında hem B'nin yanında ne yapamam? Olamam. O yüzden tanım kümesindeki bir eleman değer kümesinde birden fazla elemana ne yapamaz? Gidemez. Dolayısıyla 1, 3, 4, 7'nin dışında farklı bir sayı olmalıdır. 1, 3, 4, 7'yi çıkardığım zaman A şıkkı gelmelidir. Geçtim üçüncü soru. F sabit fonksiyon. Adı üstünde sabit. Ne verirsen ver aynısıdır. C. Bu da C'dir. F3'te ne gelir? C gelir. C'nin C'ye bölümü 1. 4C eşittir 13. 4C eşittir 12'den. C'miz de buradan 3 gelir. İçi ne olursa olsun her zaman sabit olduğu için C yani 3 cevabı gelmelidir. Geçtim dördüncü soruma. Diyor ki fx eşittir x kare 101 ve 99 yazacağız. Yazalım hemen, x yerine 101 yazarsam 101'in neyi gelir? Karesi. X yerine 99 yazarsam 99'un neyi gelir? Karesi. Uzun uzun karelerini almayacağız. 2 kare farkı. Neydi 2 kare farkı? Bir toplarız, bir de çıkartırız arkadaşlarım. Ben bunu topladığım zaman 200 gelir. Bunu çıkarttığım zaman 2 gelir. 200'e 2'yi çarptığımız zaman 400. Yani D şıkkı elde edilmeli.
Geçtim 5. soruya. Olduğuna göre f2 nedir? Parantezin içinde olmalı 2. Normalde bakın x yerine 1 verdiğim zaman 2'yi sağlıyor. Ama ya biz x'e verdiğimiz değeri bulamazsak nasıl yaparız? Şu ifadeyi elde etmeye çalışırız. X artı 1 bölü x eşittir 2. Her iki tarafın karesi alınır. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi eşittir 4. Bunlar gider ise artı 2 karşı tarafa eksi 2 diye geçer. 4'ten 2 çıktı 2. Demin de söylemiştik. X'e 1 verdiğimiz zaman 2'yi sağlıyor. Buraya da 1 verdiğimiz zaman aynı cevabı ne yaparız? Elde ederiz. Geçtik 6. sorumuz. X'ten n'e bir kenar uzunluğu x n kenarlı düzgün bir çokgenin alanına götürür. O zaman burada x'im 4, n'imiz de 3'tür. Yani bir kenarı 4 olan arkadaşlarım şöyle eşkenar üçgeni tanımlar. Değil mi? Düzgün çokgen dediğine göre şurası her tarafı eşitse demek ki eşkenar üçgendir. Neydi eşkenar üçgenin alanı? Bir kenarı A ise A kare kök 3 bölü 4 şeklinde tanımlanır. A'mız 4 ise 16 kök 3 bölü 4'ten 4 kök 3'tür. Eğer kuralı unutursak indiririz dikme. Burası 30, pardon burası 60, burası 30, 30. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı 2 kök 3'tür. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den yine 4 kök 3'ü elde ederiz. Geçtik diğerine. Arkadaşlarım 4 ise o zaman kare belirtir. Bir kenarı 2 eksi kök 3 ise burada da düzgün olduğu için 2 eksi kök 3 olmalıdır. Karenin alanı 2 eksi kök 3'ün neyidir? Karesi. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi 3 olmalı. 4 ile 3'ü toplar isem 7, 7 eksi 4 kök 3. Burası 4 kök 3. Burası 7 eksi 4 kök 3. Eksi ile artı birbirini götürür ise 7 B şıkkı gelmeli. Geçtim hemen 7. sorumuza. F3x'in fx türünden değeri. Şimdi ben size bu soruyu iki yoldan çözeceğim. Birinci yolum. X gördüğüm yere 3x koyar isem 3x koyuyorum. 3x artı 1. Şu an f3x x'e bağlı ama fx türünden olması lazım. Hemen fx eşittir. Aynısını yazıyorum. X artı 1. Buradaki x'i yalnız bırakmak için artı 1'i karşı tarafa gönderdim. X ne geldi? Fx eksi 1. Hemen yukarıda yerine yazarsam 3 çarpı fx eksi 1 artı 1 dağıtıyorum. 3fx eksi 3 artı 1'den eksi 2 gelmeli. O da D şıkkıdır. Ama şimdi geçtik ikinci yola. Ben genellikle ikinci yolu kullanırım. Değer veririm. Mesela 1 vereyim.
1 verirsem f3, şuraya da 1 verirsem f1. Şimdi f3'ü bulmak için burada 3 verirsem 4, f1'i bulmak için 1 verirsem 2. Şıklarda 2 yazdığım zaman neyi vermeli? 4'ü. Şimdi bakalım 2 yazdım 4'ü verdi. 2 yazdım vermedi. Bakın bunu eliyoruz. 2 yazdım vermedi. Bu da vermedi. 2 yazdım her ikisi de 4'ü verdi. O yüzden bir şık daha 2 yazalım mesela buraya. F6 buraya da F2 olur. F6 6 bir daha ne gelir? 7 gelir arkadaşlarım. 2 koyduğum 2 artı 1'den de ne gelir? 3 gelir. 3 koyduğum zaman neyi vermeli? 7'yi. 3 koyduğum zaman 5'i verir gider. Yani bakın D şıkkını elde etmiş oluruz. O yüzden ben genellikle değer verme yöntemi daha kolay olduğu için ikinci yöntemden yapıyorum. Ama tercih sizin. Geçtik 8. soruma. R'den R'ye tanımlı iki tane fonksiyon. Buna göre f1 nedir? Şimdi arkadaşlarım bunun açılımı fx artı gx demektir. Eşittir 7x eksi 5. Bu da fx eksi gx demektir. Eşittir 3x eksi 9. İster fx'i buradan bulabilirsiniz. İsterse de yerine 1 yazabilirsiniz. Ben direkt toplayayım. Bunlar gitti. 2fx eşittir. Topladım. 10x eksi 14'tür. 2'ye böldüğüm zaman 5x eksi ne gelmeli? 7. Benden f1'i istediği için 1 koyar isem 5 eksi 7'den eksi 2 yani A şıkkı gelmeli. Yine 1 yazdığım zaman sadece x'li değil de direkt bir sayılarla işlem yapacaktım. Yine aynı yola çıkar, yani tercih sizin. Geçtik 9. soruya. Fx verilmiş tersi. Bir fonksiyonun tersini bulabilmek için her zaman x yalnız bırakılır. Hemen eksi 3'ü karşı tarafa atıyorum. Artı 3, 2x geldi. X'i yalnız bırakmak için her iki tarafı 2'ye böldüm. Fx artı 3 bölü 2 x. X yalnız bırakıldıktan sonra arkadaşlarım zaten tersi bulunmuş olur. Fx yerine x yazılır. X yerine de fonksiyonun tersi olmuş olur. Pratik kural. Eksi artı olur, çarpım bölüm olur, artı eksi olur. Hep tersi şeklinde gelir yani. Daha kısa sürede yapabilirsiniz. X artı 3 bölü 2 E şıkkı gelmelidir. Yine nitekim değer de verebilirsiniz. Verdiğiniz değeri şıklarda. Mesela 1 verirsem ben 1 vereyim, eksi 1'e gitti. Karşı tarafa attığım zaman tersinde eksi 1 ne olmalı? 1. Şıklarda eksi 1 koyduğum zaman 1'i verecek. Eksi 1 koydum 1'i vermedi. Eksi 1 koydum 0'ı verdi. Eksi 1 koydum 1'i vermedi. Eksi 1 koydum 1'i vermedi. Ama eksi 1 koydum 1'i verdi. Yani yine deneyerek de yapabilirsiniz. Bu ikinci yolumuz, yine birinci yolumuz olsun. Matematikte yollar bitmez. Yeter ki siz öğrenmeye çalışın arkadaşlarım.
Geçtik 10. sorumuza. F gerçel sayılarda tanımlı 1'e 1 ve örtenmiş. Buna göre fx artı 8 6 eksi x olduğuna göre f1 kaçtır? Bakın parantezin içi kaç? 1. Parantezin içi 1 olması için x yerine ne koyarım? Eksi 7. Eksi 7 önündeki eksiyle ne olur? Artı 7 olur. Dolayısıyla 6 ile 7'yi toplar isem 13. C şıkkı gelmelidir. Geçtim 11. soruma. Bileşke sorusu. Fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Nedir bileşke? F'teki yani öndeki fonksiyondaki x gördüğümüz yere arkadakine yazarız. Ama fx'i bilmediğimiz için g'yi ne yapamıyoruz? Yerine yazamıyoruz. O yüzden g'yi direkt yerine yazıyorum. Aslında f bileşke g f'in içinde gx şeklinde yazılır. Ve burada gx gördüğüm yere hemen 3x artı 2 yazarım. 6x artı 1 olur arkadaşlarım. Burada parantezin içine gelmeliymiş x. Şimdi bunu kitaplarda buranın tersini alıp burada yerine yazıyor arkadaşlarım. O da bir yoldur. Ama aklınızda kalması için ben şöyle yapacağım. Şimdi parantezin içi normalde yukarıdaki sorudaki gibi 1 ise 1'e eşit diyordum. Buradan x'i buluyordum. Şimdi parantezin içinin x olmasını istiyor. Ama bu x ile bu x aynı x olmadığı için karışmaması için a diyorum. 3a artı 2 eşittir x ise 3a eşittir x eksi 2. A'mız da x eksi 2 bölü 3'tür. Burada a gördüğümüz yere yazıyoruz. 6 çarpı arkadaşlarım x eksi 2 bölü 3 artı 1 olmalı. Bunu da parantez alayım. 3 ile 6 sadeleşti 2. 2x eksi 4 artı 1'den 2x eksi 3. O da ne gelmeli? Fx yani E şıkkı elde edilir. Geçtim 12. soruma. ABC 4 basamaklı bir sayı. A, B, C, D, A, D, B, C 2 basamaklı sayılarmış. Şöyle kurallarda verilmiş. Hemen yapalım. Şimdi 1248 burası 1, 2, burası 4, burası 8. EBOB 12 ile neyin? 48'in neyi? EBOB'u. Arkadaşlarım birbirine bölünen sayılarda EBOB küçüğüdür, ekok ise büyüğüdür. 48 12 birbirine bölündüğü için küçük sayı alınır, 12 gelir. AD burası 18, BC burası kaçmış? 24. Bunların da neyini al diyor? Ekokunu al diyor. Arkadaşlarım bunlar bölünmediği için direkt yapalım. Hemen 2, 9, burası kaç gelir? 12. 2'ye böldüğünüz zaman 6, 9, 2'ye böldünüz burası 3, 9, 3'e böldünüz 1, 3, 3'e böldünüz 1. Bunların çarpımı size ekoku veriyordu. Dolayısıyla 8 kere 9'dan burası kaç gelmeli arkadaşlarım? 72 gelmelidir. Şimdi bize diyor ki f fonksiyonu tanımlanıyor. Buna göre ifadesinin değeri nedir diyor. Şimdi burası neydi? 12. Hemen yazalım. Bölü direkt şu kesirli ifade şeklinde yazayım. Burası 72. Sadeleştiği zaman 1 bölü 6. O da E şıkkı gelmelidir.